Merhaba, bir önceki videomda bezleri sınıflandırdık. Hormon kavramını ve hormonların özelliklerini gördük. Hipotalamusu ve epifizi gördük. Bu videom hipofiz üzerine başlayalım. Hipofiz, hipotalamusun hemen altında ona bir sapla bağlı fasulye ya da nohut büyüklüğünde bir bezdir. Hipofiz, hipotalamus tarafından kontrol edilir ve hipotalamusun doğrudan kontrol etmediği bütün bezler üzerinde ve bez olmayan da bazı doku ve organlar üzerinde kontrol sahibidir. Bu cümleyi açalım biraz. Demek ki hipotalamus ya doğrudan iç salgı bezlerini kontrol ediyor ya da dolaylı olarak hipofiz aracılığıyla, hatta bez olmayan bir takım organlar da bu şekilde kontrol edilebiliyor. Yani böylece tüm salgı bezlerinin yaptığı işlerin asıl kontrol edeni hipotalamus oluyor. Ön hipofiz tarafından salınan hormonların salınımını düzenleyen her hipotalamus hormonuna salgılatıcı ya da engelleyici hormon denir. Örneğin prolaktin hormonunun salgılanması hipofizin ön lobundan olur ama prolaktinin salgılanmasının denetlenmesi hipotalamus tarafından gerçekleştirilir. Hipotalamus tarafından salgılanan prolaktin salgılatıcı hormon hipofizi etkileyerek prolaktin salınımına neden olurken prolaktin salınımını kısıtlayıcı olan hormon tam tersi bir etki yapar. Kısacası her ön hipofiz hormonunun salgılanmasının denetlenmesi hipotalamusun en az bir hormonu tarafından gerçekleştirilir. Hipofiz küçücük bir bezdir ancak demin de dediğim gibi vücuttaki birçok iç salgı bezini denetler. Hipofiz ön ve arka lob olmak üzere iki lobdan meydana gelmiştir. Aslında hipofiz üç lobdan oluşur ve hipofizin ara lobu olan üçüncü lobu kuşlarda ve bazı memelilerde körelerek ön loba katılmıştır. Ön lob epitel dokudan oluşurken arka lob sinir dokudan meydana gelir. Görselde hipofizin ön lobundan salgılanan hormonlar ile hedef doku ya da organlar görülmektedir. Ön hipofiz tarafından salgılanan hormonlar insan vücudundaki büyüme, metabolizma, ozmoregülasyon ve üreme faaliyetlerini kontrol eder. Bir sözcüğün anlamını şimdiden açmamda fayda var. Trop veya stimüle etmek sözcüklerinin her ikisi de uyarmak anlamına gelir. Bu nedenle tropin ve stimülan sözcükleri de uyarıcı anlamına gelir. Hadi şimdi görseli inceleyelim. F S H'nin açılımı folikül stimülan hormon.
Buna biz folikül uyarıcı hormon da diyoruz ve F U H olarak da kısaltıyoruz. L H'nin açılımı ise luteinizan hormon, yani luteinleştirici hormon. Bu iki hormona, yani F S H ve L H'ye gonadotropinler de denir. Yani gonadları, Türkçesiyle üreme organlarını trop yaparlar, uyarırlar bu hormonlar. Peki temel görevleri nelerdir? Dişilerde yumurtalıkları, erkeklerde ise testisleri etkileyerek yumurta hücresi ve spermlerin, yani üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar ve denetlerler. F S H dişilerde yumurtalıkların odacıkları olan foliküllerde yumurta hücresinin olgunlaşmasını sağlarken erkeklerde sperm oluşumunu sağlar. L H ise dişilerde yumurtlamayı ve yumurtalık odacıkları olan foliküllerin kabuklarının korpus luteum denen sarı renkteki bir yapı haline gelmesini sağlar. Ayrıca dişinin yumurtalıklarından salgılanan bir takım hormonların salgılanmasını da denetler. Erkeklerde ise testis kaynaklı hormonların salgılanmasını denetler. Yani bu hormonların etkilediği cinsel organlar bu hormonların etkisiyle uyarılarak kendileri de bir takım hormonlar salgılarlar. Örneğin yumurtalıklardan östrojenler ve progesteron, testislerden ise androjenler ve bir androjen çeşidi olan testosteron gibi. Dikkat ederseniz östrojenler ve androjenler diyorum çünkü bu hormon grupları tek bir çeşitten oluşmuyor. Örneğin östrojenler östradiol, östriol ve östron gibi çeşitlere sahiptir. Dönelim asıl hormonlar olan F S H ve L H'ye. Bunların üreme organlarında başta üreme hücrelerinin oluşumu ve denetlenmesiyle ilgili bir takım fonksiyonlara sahip olduğunu artık anladık. Ne tür etkilerde bulunduklarını ve konunun ayrıntılarını anlayabilmek için on birinci sınıfın sondan bir önceki konusu olan üreme sistemini beklemek gerekiyor. Çünkü burada yok ovülasyonu sağlar, yok korpus luteumun oluşumunu sağlar. Efendime söyleyeyim seminifer tüpçüklerde spermatogenezi başlatır falan diyeceğim ama çok sevimsiz ve ezbere olacak. Önce dişi organın yapısını ve kısımlarını görelim ki bu yapıların bir takım hormonlar denetiminde nasıl çalıştığını ve bir takım hormonları nasıl salgıladığını ve bu salgıladığı hormonların da neler yaptığını anlayabilelim. T S H'nin açılımı ise tiroid stimülan hormon. Demek ki bu hormon da tiroid bezinin gelişimini ve çalışmasını düzenliyor. Bu düzenleme sayesinde tiroidin salgıladığı bir hormon olan tiroksinin salgısı da azalıyor veya çoğalıyor. A C T H'nin açılımı ise adrenokortikotrop hormon. Hemen gözünüz korkmasın. Ad Latince üstünde demek. Ren ise böbrek. Öyleyse adren böbrek üstünde. Al eki ise aidiyet eki. E bu durumda adrenal Böbrek üstüne ait demek. E, korteks kabuk demek. Demek ki adrenal bezin yani böbrek üstü bezinin korteks kısmını yani kabuk kısmını trop eden yani uyaran hormondan bahsediyormuşuz. Mesela siz bir apartmanın üçüncü katında oturuyorsunuz diyelim. Dördüncü katta oturan üst kat komşunuzla mutlaka bir ilişki içerisinde olmak durumunda değilsiniz. Böbrek ile böbrek üstü bezinin durumu da aynen böyle. Yani böbrek üstü bezi böbreğin üst katında oturur ve aralarında doğrudan bir ilişki yoktur. Bir diğer hipofiz ön lob hormonu ise prolaktindir. Lakt eki daima sütü çağrıştırmalıdır. Laktoz gibi, laktik asit gibi. Prolaktin de memelilerde sütün oluşumunu sağlayan, meme bezlerinin süt maddesini sentezlemesi için uyaran bir hormondur. Kuşlarda yağ metabolizmasını ve üremeyi düzenler, amfibilerde başkalaşımın gecikmesine yol açar, tatlı su balıklarında ise su ve tuz dengesinin düzenlenmesini sağlar. Bu çeşitli roller prolaktinin eski bir hormon olduğunu ve evrim sürecinde omurgalı gruplar arasında işlevlerinde çeşitlenmeler olduğunu göstermektedir. İki şeye dikkatinizi çekeceğim. Birincisi, mesela T S H hipofizden salgılanan bir hormon ve tiroidi etkiliyor. Tiroid de bu uyarım sonucu tiroksin denen başka bir hormonu salgılıyor. Yani bir bezin hormon salgısı başka bir bezde de hormon salgılanmasını uyarabiliyor. Prolaktin de hipofizden salgılanan bir hormon ama prolaktinin uyardığı meme bezleri kapalı bez değil, süt salgılayan açık bir bez. Yani bir hormon illaki başka bir hormonun salgılanmasına yol açmıyormuş. Bunu bir cebe koyalım. İkinci olarak memenin oluşumu, sütün oluşumu ve sütün salgılanması üç ayrı hormonun denetiminde yapılır. Memede mitozun hızlanmasına bağlı olarak memenin oluşumu ergenlikle birlikte gerçekleşir ve östrojen ve prolaktinin birlikte denetiminde gerçekleşir. Süt maddesinin oluşması prolaktinin, sütün memeden dışarı fışkırması ise birazdan arka hipofiz hormonu olarak göreceğimiz oksitosinin denetimindedir. Prolaktinin memelilerde ve kuşlarda analık içgüdüsünü oluşturduğuna dair bir takım bulgular mevcuttur. Ayrıca memelilerde F S H ve L H'nin salgılanmasını bastırarak yeni bir yumurtanın olgunlaşmasını önleyebilmektedir. Böylece özellikle beslenmesi sınırlı olan annelerin bir önceki bebeği büyütesiye dek yeniden hamile kalması engellenebilmektedir. Halk arasında bu duruma süt koruması da denir. Geldik M S H'ye yani melanosit stimülan hormona. Hadi bunu da açalım.
Bir sözcüğün sonunda sit eki varsa bu bir hücre çeşidinin adıdır. Astrosit, lökosit, granülosit gibi. Melanosit dediğimiz hücreler ise derimizde bulunur ve melanin adlı pigmentin salgılanmasından sorumludur. Hani yazın daha koyu tenli olmamızı sağlayan pigment. Demek ki M S H derideki melanosit denen hücreleri melanin pigmentini sentezletmek ve salgılanmasını sağlamak için trop ediyormuş, yani uyarıyormuş. Ayrıca M S H memelilerde açlık ve metabolizma ile ilgili bazı işlevlerden de sorumludur. İnsanda çok az salgılanan M S H, hayvanlarda, özellikle de ilkel olanlarda haberleşmeden ve üreme zamanlarının gösterilmesinden, yani üreme dönemi renklenmelerden sorumludur. Çünkü bu hormon deri hücrelerinde pigment dağılımını denetleyerek deri rengini düzenler. Örneğin gökkuşağı alabalığı üreme döneminde renklenir. Böylece diğer dönemlerde avcıların dikkatini çekmemiş olur. Şimdi de geldik G H'ye. G H'nin açılımı growth hormon, yani büyüme hormonu. Biz bu hormona S T H de diyoruz. Açalım. Somatotrop hormon. Soma vücut demek. Trop da artık biliyoruz ki uyarmak demek. Vücudu uyaran, yani genel olarak büyümeyi sağlayan süreçleri tetikleyen bir hormondan söz ediyoruz. G H çok çeşitli dokular üzerinde büyümeye ve metabolizmaya etki gösterir. Bu etkilerden bir tanesi de hücreler tarafından amino asit alımının uyarılmasıdır. G H'nin ana hedefi karaciğerdir. Karaciğer hücreleri G H ile uyarıldığında insülin benzeri büyüme faktörlerini, yani I G H'leri salgılayarak tepki verir. I G F'ler de kemik ve kıkırdak büyümesinin uyarımını ve protein sentezinin hızlanmasını sağlar. Ayrıca yağ depolarında yağların hidrolizini uyarır, yağların enerji verici reaksiyonlarda kullanımını ya da birincil enerji kaynağı olan glikoza dönüşümünü teşvik eder. G H'nin az salgılanması henüz iskelet gelişimini tamamlamamış olan hayvanlarda iskelet gelişiminin baskılanmasına neden olabilir. Böylece iskelet büyümesi durur. İnsanlarda anormal G H üretimi sorunun ne zaman oluştuğuna, üretimin çok fazla mı yoksa çok az mı olduğuna bağlı olarak çeşitli sorunlara yol açabilmektedir. Çocukluk döneminde G H'nin aşırı salgılanması kişinin alışılmadık derecede boylandığı ancak nispeten normal vücut oranlarının korunduğu gigantizme, yani devliğe yol açmaktadır. Yetişkinlikte aşırı üretimi ise hormona hala cevap verebilen birkaç vücut kısmında ağırlıklı olarak yüz, eller ve ayaklarda kemik büyümesini uyarabilir. Sonuç, Vücudun bazı bölgelerinin diğer vücut kısımlarıyla orantılı olmayan ve akromegali denen aşırı bir büyüme halidir. Çocuklarda G H'nin az salgılanması uzun kemiklerde gelişme geriliğine yol açarak hipofiz cüceliğine neden olabilmektedir. Bu duruma nanizm ya da dwarfizm denir. Bu tip bireyler genellikle uygun oranlarda olmalarına karşılık sadece maksimum yüz yirmi santimetreye kadar uzayabilmektedirler. Ergenliğe gelmeden tanı konması durumunda dışarıdan hormon takviyesiyle başarılı bir şekilde tedavi edilebilmektedirler. Rekombinant D N A teknolojisindeki gelişmeler ucuz yoldan büyüme hormonunun teminine olanak sağlamaktadır. Büyüme hormonunun dolaylı, I G F'lerin ise doğrudan etkisi kemiklerde epifiz denen kıkırdak büyüme plaklarında mitozu hızlandırır. Şu beyaz çizgi büyüme plağı. Buradaki hücrelerin bölünmesi genel bir kemik büyümesine yol açar. Kemiklerdeki epifizi ara beyinde melatonin salgılayan epifiz beziyle karıştırmayın. Biri Konya Ereğlisi, diğeri Karadeniz Ereğlisi gibi adı aynı olan iki farklı yerden söz ediyorum. Ergenlik sonrası bu kıkırdak büyüme noktalarının tamamı kemikleşir ve büyüme hormonundan da etkilenmez olur. Zaten de bu yüzden akromegali bu hormondan hala etkilenen bazı vücut bölümlerinin büyümesi sonucu gerçekleşir. Gelelim hipofizin arka lob hormonlarına. Hipofizin bu bölgesi sinir hücrelerinden oluştuğu için nörohipofiz adını da alır. Buradan salgılanan hormonlar aslında daha önce belirttiğim gibi hipotalamus tarafından sentezlenir. Burada depolanırlar ve hipotalamus tarafından verilen emirlerle buradan salgılanırlar. Yani bu hormonlar hipotalamusta üretilmelerine rağmen salgılandığı yerden ötürü hipofiz hormonu olarak kabul edilirler. İki hormondan söz ediyoruz. Oksitosin ve vazopressin. Oksitosin bazı düz kas gruplarına etki ederek onların periyodik olarak kasılıp gevşemesini sağlar. Böylelikle doğum sancısının başlaması ve sürdürülmesi, sütün fışkırması gibi olayları denetler. Bebeğin meme emmesi annenin nöronlarını uyarır. Hatta bebeği görmek, sesini duymak bile bu uyarıma neden olabilir. Bu uyarım sonucu arka hipofizden hipotalamusun etkisiyle salgılanan oksitosin, meme kanallarının sıkışmasına ve sütün salgılanmasına yol açar. Oksitosinin ayrıca yavru bakımı, eşlerin birbirine bağlanması ve cinsel aktiviteler ile ilgili davranışlarda rolü vardır. Oksitosin salgılanması engellenen sıçanlar, koyunlar gibi memeli hayvanlarda yeni doğan yavrular reddedilebilmektedir. İnsanlarda oksitosin salgılanması cinsel temasla birlikte artış gösterir. Oksitosinin bir diğer adı da bu yüzden kucaklaşma ya da bağlanma hormonudur. Hipofizin arka lobundan salgılanan diğer bir hormon Vazopressin diğer bir adıyla A D H'dir. Bu hormonu ben Süpermen'e benzetiyorum. Nasıl ki Süpermen'in iki kimliği ve görevi ve bu iki kimliğin de ayrı ayrı adları var. Süpermen adıyla dünyayı kurtarma görevini yapıyor. Clark Kent adıyla da gazetecilik. Bu hormonun da iki görevi ve bu görevleriyle ilgili de iki ayrı adı vardır. Önce vazopressin adını inceleyelim. Vazo damar demek. Pres de basınç. Bu hormon vazopressin olarak kan basıncını yani tansiyonu arttırıcı yönde görev yapar. Şimdi de A D H'yi inceleyelim. A D H'nin açılımı antidiüretik hormon. Diüre idrar. Antidiüre idrar karşıtı, idrar zıttı demek. İdrarın büyük bir kısmı hangi maddeden oluşur? Sudan. İdrarı azaltmak ne demek? İdrardaki suyu azaltmak demek. İdrardaki suyu idrardan alıp nereye veriyoruz? Kana. Böylece bu hormon sayesinde kandaki suyu çoğaltmış, idrardaki suyu da azaltmış oluyoruz. Çünkü böbrek kanalcık hücreleri A D H etkisiyle kanalın içerisinden geçmekte olan sıvıdaki suyu alır, taşır ve kana verir. Böylelikle de idrar hacmi azalmış olur. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Eğer kanımız koyulaşmaya başlamışsa, kandaki tuz ya da şeker miktarı artarsa kanı seyreltmek için suya ihtiyacımız var çünkü. A D H eksikliğinde bu yüzden böbreklerden aşırı miktarda su kaybı olur. İdrara çok su verilir. Bunun sonucunda da kandaki su miktarı azalır, idrardaki miktar çoğalır ve çok miktarda seyreltik idrar oluşturulur. Sürekli bir idrar oluşturma ve susuz kalındığı için de su içme şeklinde kendini gösteren bu hastalığa şekersiz şeker, şekersiz diyabet denir. Neden şeker hastalığı deniyor? Çünkü aynı belirtiler, yani çok su içmek ve çok idrara çıkmak normal asıl şeker hastalığında da görülür. Ancak A D H yetersizliğine bağlı olan bu semptomlarda, bu bulgularda kan glikozu normal sınırlar içerisindedir. Dolayısıyla da idrarda da glikoza rastlanmaz. Şimdi bir uyarı. Bol tuzlu yemek yendiğinde yemekteki tuzun bir kısmı kana geçer ve kanın ozmotik basıncı artar. Bunun yeniden azaltılabilmesi için kanın seyreltilmesi gerekir ki bu durum böbrek kanallarından geçmekte olan sıvıdaki suyun emilerek kana geçirilmesiyle sağlanır. Bu işi A D H yapar. Ancak A D H, aynı A D H vazopressin olarak kan basıncını da arttırıyordu. Bu durumda yüksek tansiyonlu hastaların kan basıncı zaten yüksek olduğundan yüksek tansiyonlu hastalara tuz yasaktır. Son olarak pozitif ve negatif geri beslenme kavramlarını açarak videoyu bitireceğim. Bir bez bir hormon salgılıyor. Diyelim ki bu bez X bezi olsun. Salgıladığı hormon ise A hormonu olsun.
A hormonu da Y bezini etkiliyor. Bu etkileşim sonucu Y bezi de B hormonu salgılıyorsa, yani bir bezin hormon salgılaması başka bir bezin hormon salgılamasını uyarıyorsa buna pozitif geri besleme ya da pozitif feedback denir. Eğer bir salgı bezi, diyelim ki K salgı bezinin salgıladığı M hormonu L salgı bezini uyararak L'nin salgıladığı N hormonunun azalmasına yol açıyorsa buna da negatif geri besleme ya da negatif feedback denir. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.